Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Bak bak bak.
Gördün hele. Ama MUZAFFER çek bakayım.
Tekilerin, tekilerin bu köftesi bu.
Bizi çekme.
Anlara bakmıyor maşallah. Maşallah na yuvarlaya otura bakın. Bak. Bak. Ha ha çevir kafa az daha öte çevir. Az daha. Çevir öteye. Çevir. Sene.
Abi damdum biz.
Tekiler köyü başkadı. Havasından, suyundan bir başkadı.
Abi bir beşer tane var.
Aa ser kim? Benim koğuş iyiydi maşallah. Bak bak maşallah subhanallah. İkşe ikşe. Gördünüz değil mi? Bak.
Ben ona derim ben kötü.
Evet sevgili arkadaşlar bakın. Bak. Göster yenge eline kaç tane köfte var. Bak. Gördün değil mi? Bak. Üçe üçe. Çok pek çalışkandı benim köyün insanı.
Bak.
Bak maşallah subhanallah. Bak bak bak. Gördün mü? Bu köftüler var ha. Bu köftelerin tadı pek güzel olur kınalı ellerle. Daha güzel koka yerken. E gidildi.
MUZAFFER gör bakayım.
Bak bak.
Yeter var ama.
Çetin abi gördün mü maşallah. Evde bire bire yap adı bu.
Abi.
Ha? Ya.
Ben mumak daha. Ben senden sonra başladım. Gördü yedi.
Ya.
Köfteciler çıktı gari. Biz köfteler eğitim telefon seni.
Et yemeğinin içinde olmazsa olmaz. Köfte. Bakın arkadaşlar gördüğünüz değil mi? Köftelere et yemeğinin içinde. Bu Tekiler köyü tavuk etinde yemek yapmaz. Yapacaksa adam gibi dana etinde yapar. Bak şuna. De maşallah subhanallah. De. Bakın arkadaşlar bu yemekleri yapan usta bu. Sen kimsin abi? Hatırlat.
Tekilerin meşhur aşçısı.
Adın neye?
Hüsamettin Çoban.
Ha nereye gittin?
Cacık yapacaksın aşçım buz gibi.
Ha soğuk.
Yiyeceksin. Dişlerini, dişlerini sızlatacak soğuk suyla. Anladın mı?
Maşallah maşallah git bakayım. Bakın arkadaşlar.
Soğuk suyu bunun için katıyoruz buna.
Bak.
Ondan sonra bunun için buzunu açacağız.
De kardeşim de.
Buzunu açacağız. Dişlerin sızlamazsa yemeyeceksin bu cacığı.
De. Ha?
Dişlerin sızlatması ışşağlan.
E.
Bu cacığı o zaman yemeyeceksin. O zaman sana haram olur bu cacık.
Buz gibi olacak. Aha ışcan.
Dişlerin, aha ışşağlan dişlerin sızlayacak cacığı yerken. Böyle kaşını kaçıp yapacaksın ya işte o.
Allah. Bak. Şunu bak be. Şuna.
Evet.
De gidi de. De gidi de.
Evet. Böyle.
Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Tekeler Köyü şehir, şehirdekine benzemez. Şehirdekine kesinlikle benzemez. Şehire gidiyorsunuz, saatiyle yemek yiyorsunuz. Tekeler Köyü'ne geldiğinizde, Tekeler Köyü'ne geldiğinizde bu şekilde leziz yemeklerle karşılaşıyorsunuz ya. Hediye teyze, bu yemekleri sen mi yapıyorsun? Çok güzel yapmışsın ya.
Afiyet olsun.
Evet, Hediye ablamız yemekleri ayrıca burada pişiriyor. İşte aşçı Hüsamettin abimizin eşi şu anda telefondan meşgul. Fazla çekmeyelim.
De kardeşim de. Ve bu buzla ne olacak? Cacığın içine girecek bunlar. Cacığın içine. Böyle olmam bu. Böyle olmam he. De kardeşim de. Sabun kalıbı gibi maşallah. Sabun kalıbı gibi niyet niyet veretti dolabı içine. Bunu bak. Bunu bak. Evet, gördüğünüz gibi bu leziz yemekler bu kişilerin ellerinden çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Bakın.
Kötü da da dışını var buraydım.
Köfteye bak.